Herkese selam arkadaşlar, bugün PES maçı atacağız. Dünkü videomda hayal kırıklığı yaşadım, çok az beğeni gelmiş, o video için bir saatimi vermiştim, neyse konuya dönelim. Gelen rakibe bak, Allah sonumuzu güzel eylesin. Bu benim kadro. Bu da rakibin kadro, çok iyi kadrosu var ama saplayacağımdan haberi yok.
Saplamanın mucitleri, zalimlerin efendileri maçı başladı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Rakip Neymar'la geliyor ama kimce siktir çekiyor. Torres ile topu kaplıyoruz, Asikene atıyoruz, Asiken de Messi'ye veriyoruz ve saplıyoruz, 1-0 öne geçiyoruz.
Messi, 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 Messi bu adam neyin nesi?
Vinicius'tan Torres'e mükemmel bir pas ama Torres direğe tosluyor.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
De Bruyne Villa'ya veriyor, Villa şutu çekiyor, kaleci kurtarıyor ama ikinci pozisyonu Messi tamamlıyor. Hata yapıyoruz, Neymar topu alıyor, şutu çekiyor ama kaleci kurtarıyor. İlk yarı berabere kaldık. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Son dakika rakip Neymar'la geliyor ama kimce top geçer adam geçmez diyor. Topu Messi'ye veriyoruz, Messi de şahane bir pas veriyor. Asiken de son dakika kaleyi tecavüz ediyor. Ve maç bitiyor, yeniyoruz. Buraya kadar izlediysen bir beğeniyi çok görme. Hepinize iyi günler dilerim, bay bay.